Herkese merhaba, UniPath YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben UniPath ekibinden Mert. Öncelikle UniPath nedir? UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine danışmanlık yapan peer-to-peer bir sanal koç. Bugün sizlerle birlikte Early Decision ve Regular Decision nedir? Early Decision yaparken, Early Decision okulunuzu seçerken nelere dikkat etmelisiniz ve kendinize hangi soruları sormalısınız konularından bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Early Decision başvurunuzu yaptığınız okuldan Mart ayına kadar beklemeden bir kabul mektubu geldiğini düşünün. Son yılınızın geri kalanını başvuru stresinden uzak bir şekilde geçirebilirsiniz. Early Decision, Early Action'dan farklıdır. Bir okula Early Action aracılığıyla başvurmanız sonuçları Regular Decision'dan aylar önce getirir ve size bu okulda okuma zorunluluğu vermez. Üstelik birden fazla Early Action başvurusu yapabilirsiniz. Early Decision, öğrencilerin genellikle son yılın Kasım ayında Regular Decision teslim tarihinden önce bir üniversiteye başvuruda bağlayıcı bir şekilde kabul sürecidir. Okullar genelde Aralık ayında kabul mektuplarını gönderir. Kabul edildiğinde öğrenci otomatik olarak bu okula katılmayı kabul etmiş olur. Yüzlerce seçenek arasında yalnızca bir üniversite seçebiliyorsunuz. Yani bu kolayca alınabilecek bir karar değil. Early Decision'ı geri dönüşü olmayan bir seçim veya en azından bir dönem boyunca değiştiremeyeceğiniz bir seçim olarak düşünebilirsiniz. Bu seçimin ciddiyetini göz önüne alındığında Early Decision'ı bir okula ancak bu konuda çok iyi bilgi sahibi olduktan sonra uygulamalısınız. Early Decision yapan bir okul seçmek için kendinize şu soruları sorun. Onlara olumlu cevap verebiliyorsanız erken başvuru yapmayı düşünebilirsiniz. 1. Okulu tanımak için yeterince araştırma yaptınız mı? Bunun için üçüncü taraf web sitelerinden yararlanabilirsiniz. Çünkü bu siteler genelde oldukça fazla veri noktası içerirler. Ancak okul ruhu, kültürü hakkında yeteri kadar bilgi içeremezler. Planladığınız bölümdeki dersler için okulun web sitesine göz atabilirsiniz ve bu sırada istediğiniz bölüme dair özel bir program olup olmadığını da kontrol edebilirsiniz. İkinci sorumuz. Sizi neyin mutlu edeceğini biliyor musunuz? Lisans eğitiminizde ve deneyiminizde en çok neye değer verdiğinizi altını çizen bir liste oluşturabilirsiniz. Kriterlerde müfredat, müfredat dışı aktiviteler, topluluk ve kültür olabilir. Eğer fırsatınız varsa kampüsü ziyaret edip derslere girebilirsiniz. Seyahat şansınız yoksa da çevrim içi bir bilgi oturumu arayabilirsiniz.
Üçüncü sorumuz. Bölüm ve extracurricular aktiviteler ilgi alanlarınızla uyumlu mu? İşletme okumayı isterken okulun ismi ünlü olduğu için işletme programı iyi olmayan bir okulda okumamalısınız. Early Decision okulunuzu seçerken okulda size uyan dallar ve aktiviteler olduğundan emin olun. İlgi alanınıza uygun kulüp ararken bu kadar strese girmenize gerek yok. Çünkü her zaman kendi kulübünüzü açabilirsiniz. Ancak çok merak ettiğiniz veya çok katılmak istediğiniz bir kulüp varsa bu her zaman iyiye işarettir. Dördüncü soru. Bu okula girme şansınız var mı? Early Decision okulunuzu seçerken skorlarınız kabul edilen öğrencilerle benzer olmalıdır. Üniversite sitelerinde kolayca bulunan GPA veya SAT puanlarına bakabilirsiniz. Early Decision fırsatınızı girme ihtimalinizin çok yüksek olduğu bir okula kullanmamalısınız. Ancak çok düşük ihtimallerle alan okullarla da israf etmemelisiniz. Gerçekten rekabetçi olduğunuzu düşündüğünüz bir ED politikasına sahip okullar arasında karar vermeye çalışıyorsanız şu iki şeyi yapabilirsiniz. Okulların erken başvurmanın belirgin bir avantajı olup olmadığını görmek için Early Decision politikalarına bakın. Veya son 5 yıldaki mezuniyet sınıfınızın kabul sonuçlarını rehberlik öğretmeninizle konuşabilirsiniz. Varsa kaç öğrenci aldı, Regular Decision ve Early Decision'da kaç öğrenci aldı gibi. Ve 5. sorumuz. Okulunuzdan başvuran başka öğrenciler var mı? Kabul memurları başvuruları bölgelere göre okur. Bu dosyanızı değerlendirmek için atanan aynı kişinin aynı zamanda lisenizdeki tüm öğrenciler hakkında da okuyacağı anlamına gelir. Bu öğrenciler sizle aynı okul projelerine ve muhtemelen benzer bir geçmişe sahip. Okulların aynı profil ve bakış açısını getiren birden fazla kişiyi kabul etmesi ne yazık ki pek olası değildir. Bizim bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz de UniPath YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.